Selamlar, ben yönetmen Yunus Şevik. Çeken Adam ismiyle yıllardır film sektöründe film çekmeye devam ediyorum. Bugün de burada olmamızın vesilesiyle karşınızdayız. Bu film Türk-Amerikan ortak yapımı, 37 farklı mekanda geçen 18. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu Rus Çarlığı'ndan günümüz Kars'ına, Kars'tan Amerika'ya kadar uzanan bir lanetin hikayesi. Guinness Rekorlar kitabına en çok mekanda geçen uluslararası korku filmi olarak başvuru yaptığımız, ülkemizi dünyada temsil ettiğimiz bir proje.
Öncelikle film çok güzeldi. Çok heyecanlandım ama filmin ilk 20-25 dakikasından sonra ben yokum. Ya aşırı korktum ve sinema <laughs> salonunu terk ettim. Tırnağımı kırptım korkudan. Nereden tutacağımı bilemedim, o yüzden izleyemedim. Merak ediyor muyum? Evet, hala merak ediyorum ama korkudan izleyemedim. <laughs> Elinize emeğinize sağlık hocam.
Öncelikle çok güzel bir projeydi. En başlarında o kadar güzel merak duygusunu insana veriyor ki. Ama ben birkaç sahneden <laughs> sonra hiç duramadım. Yani korkudan resmen salondan kaçtım. Yunus Hoca yine yapacağını yapmış. Çok iyi bir proje çıkartmış ortaya.
Öncelikle film baştan sona muazzam. Her detayıyla, her ince düşünülmüş yapısıyla birlikte çok iyiydi. Korkmam diye düşünüyordum ama <laughs> korktuğum çok nokta oldu. Özellikle ses tasarımında, özellikle karanlık sahnelerde çok başarılıydı. Renk uyumundan da çok beğendim.
Şimdi film hakkındaki düşüncelerimi söylemek istiyorum. Öncelikle gerçekten kaliteli bir yapım. Onu söylemek istiyorum. Oyunculuklar olsun şahaneydi. Mekanlar olsun. Özellikle de çekim açıları yani çok açıkçası anlamıyorum ama harikuladeydi. İzlenir mi? İzlenir. Hikaye güzel, devamlılığının olması ve merak uyandırması güzel. Anlık böyle korku geçmişken bir anda korkunun gelmesi biraz Amerikan yapımı olduğu için aynı zamanda ortak oldukları için büyük ihtimalle.
Oldukça ışık açıları da mükemmeldi. Filmin içerisinde kendinizi bulabilirsiniz ve gerçekten de korktuğum sadece iğrençlik değil, gerçekten de bazı filmlerde öyle var. Çünkü iğrençlik oluyor ve tiksiniyorsunuz. Ama bunda öyle bir durum söz konusu değil. Harikuladeydi. Bütün ekip, oyunculuklar başarılıydı. Herkesi tebrik ederim açıkçası.
Daha önce de Kulyas 1 filmini izledim. 1'e göre 2 çok daha mükemmel olmuş. Yunus kardeşim uzun zamandır tanıyorum. İşlerinde başarılar dilerim. Umarım çok daha güzel yerlerde, çok daha güzel filmlerini izleyeceğiz. Çok teşekkürler.
Son zamanlarda seyrettiğim en iyi filmlerden biriydi diyebilirim. Bayağı korktum. İki defa Felak ve Nas surelerini okudum. O korkudan bir anda sıçradım.
Merhabalar, inanılmaz güzeldi. Öncelikle cümleye böyle giriş yapmak istiyorum. Herkesin emeğine sağlık. Kulyas 2, 3, 4 bütün serileri bekliyoruz. 8 Ağustos'ta heyecanla bekliyoruz. Mutlaka izleyin.
Şu an Kulyas 2 Zikr-i Ayin filmimizin galasındayız. Biletini al Torun Center sinemalarında. Çok heyecanlıyım. Herkese bir hoş geldin konuşması yapacağım. Klasikleşmiştir artık. Evet. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Arkadaşlar şu an inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü bir film yönetmenin bebeğidir, çocuğudur. Ben her zaman böyle görüyorum. Her yıl bu heyecanı yaşıyoruz. Ve bu tatlı heyecanlarda sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Kulyas 2 Zikr-i Ayin, uzun yıllardır beklenen bir sinema filmi. Malumunuz korkuyla ilgili ön yargılar var. Biz bunları kırmak için yıllardır mücadele ediyoruz. Bu film iki ülke, 37 mekan, 4 mevsimde 2 yılda hayata geçirilen, ilmek ilmek işlenen bir sinema filmi oldu. Ses tasarımından görüntüsüne kadar Hollywood'daki arkadaşlardan destek aldığımız bir proje oldu. Çok titiz çalıştık. Amacımız ülkemizi dünyada temsil etmek. Bu doğrultuda çalışıyoruz. O yüzden 2 yıl üzerinde ürettik. Guinness Rekorlar kitabına başvuru yaptık. Amacımız daha güzel yarınlara, daha güzel filmlere ulaşmak. Ticaretten öte ülkemizi daha iyi bir noktaya getirmek. Bu doğrultuda heyecanımı paylaştığınız için herkese teşekkür ediyorum. İnşallah markalaştığımız güzel bir yarınlara ulaşırız diyerek hepinize teşekkür eder. İyi seyirler. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık, seyrinize sağlık.
8 Ağustos'ta inşallah görüşürüz dostlar. Paylaşımlarınızda Kulyas 2 Zikr-i Ayin'i eklerseniz, üçüncü de inşallah Hindistan, Meksika, sizin için bu yollarda çalışmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok sağ olun. Hadi röportaja hep birlikte. Evet. Ne söyleyelim? Evet Charlie Bey, oyuncumuz Amerika'dan geldi gala için.
Evet. Ben de ilk defa izledim biliyorsun. İlk defa yani daha önce izlememiştim. Bugünü bekledik. Nasıl olur diye. Burada söylemede bir şey var mı?
Beklentin neresinde? Ne hissettin?
Beklentimin neresinde? Dürüst olayım mı?
Dürüst ol. Çok dürüst.
Vallahi çok daha üstünde. Yani çünkü Türk korku filmi daha önce birkaç kere izledim. Yani dedim acaba nasıl olur, ne kadar korkarız, ne kadar geriliriz. Hakikaten hem gerildim hem korktum yani. Aynı şekilde izleyen arkadaşlarımız da sağ olsunlar birçok kişi geldi. Burada salonlar doldu taştı. Herkes de aynı görüşte diye düşünüyorum. Bence çok beklentimin çok üstünde de emeğine sağlık yani. Gerçekten.
Senin de emeğine sağlık. Gizem de bizim Kulyas 1'deki oyuncumuz.
Öyle mi? Merhaba Gizem Hanım, nasılsınız?
Charlie, Gizem en çok korktuğun sahne ne?
Çok iyiydi bu arada. Bütün sahneler çok iyiydi ama ayin sahnesi, şeyin içindeki, mağaranın içindeki o sahne var ya, oraya bayıldım. Bir de taksi sahnesi var ya, taksi sahnesinde bayağı iyi fake atılmış. Orada şöyle yanımdaki kişiler de bir şöyle oldu yani, onu gördüm. Orada hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Spoiler vermeyeyim ama bayılacaksınız. Kulyas 2, 3, 4, 5 hepsini bekliyoruz. 8 Ağustos'ta bekliyoruz.
Sizleri çok seviyorum. Başarılar diliyorum. En etkilendiğim sahne dergah sahnesiydi, zikir sahnesiydi. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakta huzur bulur.
Uzun bir süreden beri zaten ben bu tarzda böyle korku filmlerini falan severek izliyordum. İzlediğim gibi de çekmeye çalışıyordum. YouTube'da da yaptım buna benzer videolar. Ve bugün de Kulyas filmini izlemeye geldim. Yunus abi benim yakın bir arkadaşım zaten. Yaptığı filmlerin tamamını izledim. Ama bu film bence onlardan bir tık öte olmuştu. Amerika ile bağdaştırması, Türkiye'deki bir hikayenin Amerika'ya bağlanması ve izleyicinin bunu kalben hem de oradaymış gibi hissetmesi bayağı keyifliydi arkadaşlar. Hem korkacağınız hem de heyecanlanacağınız bir film. Mutlaka izleyin. Kulyas 2 sinemalarda.
İzlediğim en iyi korku filmlerinden biriydi. İnanılmaz, gizem dolu. Üçüncüyü de bekliyoruz inşallah.
Kulyas 2'de ben Şeyh Mustafa Hoca karakterindeydim. Bu projede olmak benim için bir onurdu gerçekten. Özellikle eşimle beraber de aynı projede olmak Ayrı bir güzeldi. Kars'ta ben onun çok çok desteğini gördüm. Tam bir aile olduk ekiple. Çok güzel bir film geliyor. Bütün seyircilerimize de iyi seyirler diliyorum.
Zaten 2 senelik bir periyotta yapıldı bu. Çekim aşamaları, post prodüksiyon aşamaları ciddi süre aldı. İlmek ilmek her kare, her sahne özenle işlendi. O yüzden her tarafında emek var filmin. Ciddi anlamda sinema seyircisini, korku, özellikle korku sinema seyircisini çekeceğini düşünüyoruz. Bu Hollywood tarzı ses dizaynı veya müzikleriyle beraber sinema salonunda ciddi anlamda bir maraton koşmuş gibi olacaklar filmden çıktıktan sonra. Çok büyük keyifle izlesinler. 8 Ağustos'ta sinemalara bekliyoruz.
Beklediğimden çok daha iyi çıktı. Özellikle bazı sahneler var. Yani hiç beklenmedik şeyler karşımıza çıktı. Hani ters köşe olsun, müzikler olsun, sesler olsun. Hepsi böyle bir kombine içinde. Açıkçası gerçekten hani özellikle sinema salonunda da izlediğinde çok farklı bir atmosfer bizi karşıladı. Ben gerçekten çok beğendim. Yani izlemeye değer. Yani gerçekten bir korku filmi izlemek isteyenler için güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten film bittikten sonra çok yoruldum. Filmin daha 10. dakikası, 15. dakikası ama o kadar yoruldum ki. Sürekli böyle bir tedirginlik. Şu an kurudu belki. Birkaç dakika oldu filmden çıkalı. Ama bu filmin sonunda sırılsıklamdı. Gerçekten çok duygulandım. Biz güzel şeyler çektik, evet. Gökçe Bey sağ olsun. O kadar güzel müziklerle. Çok oturmuş her yere.
Müzikler aşırı iyiydi.
Kesinlikle müzikler aşırı iyiydi. Açılar aşırı iyiydi. Biz bir dünya çektik ama ne çektik bilmiyoruz haliyle. Ama gerçekten çok güzeldi. İzleyen herkes bir kez daha izlemek isteyecektir eminim. Ama ben tekrar söylüyorum, sakın peçetesiz gelmeyin. <laughs>
Çok çok özendiğim bir film. Artık bundan sonra 3'ü 4'ü inşallah serisi olur. Çok da zevkle yazıyorum. Aslında ben korku yazmayı seviyorum. Yani bütün duyguların dipte olduğu, bütün duyguların yüksek olduğu bir film sadece korku filminde var. Ve farklı korku türü olduğu için de her zaman için korku. Gel.
Bak, hayatımda ilk defa bir filmle ilgili konuşuyorum.
Heh.
Biliyorsun hiç şeylere bulaşmıyorum ama öncelikle senin kalemine sağlık, hayal dünyana, hayal gücüne sağlık.
Teşekkür ederim.
Bu kadar güzel bir hikaye, bu kadar insanı içerisine alabilecek şekilde kurgulayabilmek benim için dahi dediğimiz bir beyni gerektiriyor.
<laughs> Teşekkür.
O yüzden önce seni tebrik ediyorum. Sonra da kıymetli dostumu, sevgili Yunus'u tebrik ediyorum. Bazı hikayeler vardır, anlatması gerçekten çok zordur. Bu da o hikayelerden bir tanesi. Evet, baktığınızda bu bir korku filmi ama ben bugün bir korku filmini izlemedim. Böyle bir korku hikayesini, korku filmi izlemedim cümlesini kullanarak söylemekten de gurur duyuyorum. Çünkü sizler benim dostumsunuz. Sizin başarınız beni gururlandırır.
İnsanların gidip hem korku filmi hem de korku türünün dışında başka bir şey izleyebilecekleri, matematiği çok yüksek, dramı çok yüksek, hikayesi çok iyi örülmüş ve yönetmenin de bu kadar güzel örülmüş, bu kadar komplike bir hikayeyi bu kadar ustalıkla anlatabildiği nadir filmlerden bir tanesini izleyeceklerdir. Bunu böyle pazarlamacı gibi <laughs> konuşmuyorum. Kesinlikle öyle bir şey değil. Bu türü sevenlerin hiç düşünmeden gidip gönül rahatlığıyla izleyebilecekleri ve etkisinde kalabilecekleri bir film yapmışsınız. Muazzam. Hem sizi hem sevgili Yunus'u hem oyuncuları hem teknik ekibi canı gönülden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Harikasınız. Bu alkış da hem sana hem sevgili Yunus'a hem de bütün ekibe. Harikasınız.
Bu kadar iyi olabileceğini inanın biz de tahmin etmiyorduk. Yunus Hoca'nın bu kadar iyi kurgulayabileceğini, sahne geçişlerinin bu kadar iyi olabileceğini, Gökçe Bey'in film müziklerini bu kadar uyumlu yapmasını. Yani diğer korku filmlerinin aksine onlarda olayı baştan sona çözmeye çalışırken burada ana karakterle beraber olayları yaşadık. Onunla beraber sanki biz de oradaymış gibi hissettik. Gerçekten çok başka bir film olmuştu. Herkese çok tavsiye ediyorum. Gelip izlesinler, sinemada görsünler. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Berana Şevik. Dayım yönetmen, annem senarist. Kendileriyle gurur duyuyorum. Gerçekten inanılmaz bir film olmuş. Hani ben filmin her sürecine şahit olmama rağmen finalde gerçekten şok oldum. Ses tasarımı zaten denecek bir şey yoktu yani. Hani bilmeme rağmen korktum, zıpladık yani. Çok diyebilecek bir şeyim yok. Herkese çok tebrik ederim. İnanılmazdı.
Sizlerin görüşünü alabilir miyiz efendim film hakkında?
Alabilirsiniz. Umduğumdan daha güzel olmuş. Hani bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim. Ben bir de içinde her detayı gördüğüm için bu kadar güzel birleştirilebileceğini düşünmemiştim. Hakikaten güzel olmuş. Gişesi bol olsun. Bütün oyuncuların, bütün ekibin yolu açık olsun. Tebrik ediyorum hepsini.
Çok çok teşekkürler. Ben de bu ekiple olmak gerçekten benim için gurur verici. Filmimizin de yolu açık, gişesi bol olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.
Bir de herkese rolleri çok güzel yakıştırmışlar.
Evet.
Gerçekten tebrik ederim.
Ne demek istiyorsun yani, ben cine mi benziyorum falan hani? <laughs>
Hayır, o şey makyajlarınız güzeldi.
Makyajlar güzel.
Gayet güzel yapmışlardı.
Evet. Peki çocuk sahnelerinden etkilendin mi?
Sahnelerde aynen. Aynen çocuksa ya.
Çocuk sahne, yağ satarım, bal satarım değil mi?
Ay, çok fena, çok fenaydı.
Etkileyici. Evet. Peki teşekkür ediyoruz.
Başarılarını dilerim dizinin.
Filmimizin görüntü yönetmenliğini ben üstlendim. Şöyle söyleyeyim, sete başladığım günden itibaren ekibin enerjisi gerçekten muazzam ve üzeriydi gerçekten. Ben sette bulunmaktan çok keyif aldım. Bu projede gerçekten görüntü yönetmeni olmak benim için büyük tecrübe, onur, gurur, her şey oldu. Setin birinci gününden son gününe kadar inanılmaz eğlendim. İnanılmaz enerji aldım insanlardan. Gala gösterimindeyiz. Ben burada filmi ilk defa izliyorum. Şu anda filme bakıyorum.
Gerçekten muazzam bir iş çıkarmışız. Bütün ekip gerçekten elinden geleni ortaya koymuş. Mükemmel titizlikle iş yapmış. Yunus Bey'le ikinci çalışmamız oluyor. Ama onunla çalışmaktan mutluluk duydum. Tekrardan başka bir projelerle onlarla da beraber tekrardan olmak isterim. Esma hocam, eline kalemine sağlık. Gerçekten çok güzel yazmışsın. Baştan sona kadar güzel kurgulamışsın kafanda. Filmin kurgusunu yapan filmimizin oyuncuları, başta olmak üzere oyuncularımız, teknik ekibimiz, ışıkçılarımız, makyajcımız, ondan sonra film müzikçilerimizi yapan Gökçe Kur'an. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum. Muazzam bir iş çıkarmışız beraber.
Abim de yanımdaydı, çok korktum. Güzel geçti. Güzel anlatım olmuş.
Yani beklediğim şeyi aldım filmden diyebilirim yani. Gayet eğlenceliydi. Hem korku da verdi. Güzeldi.
Sürekli korkutucu anlar hiç peşimizi bırakmıyordu. Direkt ardı ardına lak diye jumpscare'leri yiyorduk sürekli. Hiçbir zaman boş bırakmadı. Çok sürükleyiciydi, çok heyecanlıydı, süperdi. Hikayesi de gerçeğe dayanıyor diye zannediyorum zaten. Devamlarını bekliyoruz inşallah, süper oldu.
Bize heyecanlı dakikalar, korku dolu anlar yaşattı. İzlemenizi tavsiye ediyorum muhakkak.
Öncelikle film hakkında tüm ekibin emeğine, yüreğine sağlık. Harika bir film olmuş. Kesinlikle herkese izlemesini öneriyorum.
Ya, sinematik açıdan çok güzel bir film olmuş. Bir de bu tarihi dokuların kullanılması, ani harabeleridir. Orada farklı tüneller, dehlizlerin gerçekten çok hoşuma gitti bir tarih sever olarak. Aynı zamanda farklı bir hava katmış.
Arkadaşlar eğer korku seviyorsanız ve böyle izlediğimiz filmler artık sıktı, hep aynı hikayeler olsun istemiyorum diyorsanız Kulyas iyi bir tercih. 8 Ağustos'ta sinemalarda. Keyifle izleyin.
Bugün günlerden neydi günler? Bak günleri karıştırdım heyecandan. 29. Evet güzel. 7. 29 Temmuz. Ağustos. Allah Allah. Salı. Gece 4 sabah 9 kalkınca o kadar yoğun bir tempodayız. Arkadaşlar oyuncularımızla birlikte kapanış konuşmasını yapalım dedik. Gala organizasyonumuzu Mecidiyeköy Biletinial Torun Center sinemalarında gerçekleştirdik bugün. Katılım gösteren herkese çok teşekkür ediyoruz. Kulyas 2 Zikr-i Ayin 8 Ağustos'ta sinemalarda. Kulyas 2 Zikr-i ayin 8 Ağustos'ta sinemalarda. Bekliyoruz.
Peçetelerinizle gelin.
Korkuyorsanız yalnız gelmeyin. Korkuyorsanız yalnız gelmeyin. Yalnız izleme, musallat olurlar. <laughs>
Peçetesiz gelmeyin.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Kim var orada?
Bahsettiğin işaret kulyas cinlerine ait. Bir insanda göremezsin bunu.
21 düğüm var. Her kilisede 7 düğüm açılacak.
A person who continues to commit each of the seven deadly sins is doomed to disgrace. These are not welcome in any religion.
Bu gece Kulyas cinlerinin başı Mure için adak namazı kılacaksın.
Neredesin?
Hala? Bu anlaşmadan sonra İlyas sana döner. Ama bu büyüler de bedel alır.
Yanımdan ayrılmayın ve beni takip edin.
It's as if someone's always watching me and out of nowhere,
If you fall into sin, the devil will
I hear someone says, "It's you." I look around, but there's nobody there.
Piçini koydun karnıma. Şimdi de bırakıp gideceksin öyle mi?
Kulyas 2 Zikr-i Ayin 8 Ağustos'ta sinemalarda.